Uşak İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Ali Osman Doruk, geçtiğimiz günlerde İzmir'de meydana gelen 6.6 büyüklüğündeki depremin ardından özel açıklamalarda bulundu. Doruk, uygun bir denetim hizmetinden geçen konutlarda meydana gelecek depremlerin herhangi bir can ve mal kaybı yaşanmadan atlatılacağını ifade etti.
Deprem bir doğa olayı, insan eliyle afete dönüştürülüyor maalesef. Depremlerin oluşmasındaki temel sebepler tabii ki binalarımızın doğru mühendislik hizmeti almayışı, doğru yer seçiminin yapılmayışı, uygun malzemelerle uygun şekilde projelendirilmeyen binaların depremlerde hasar aldığını görüyoruz hepimiz. En yakında da İzmir'de böyle bir acı bir tecrübeyi tekrar edinmiş olduk.
Doruk, vatandaşların konut alırken seçtiği önceliklerin yanlış olduğuna dikkat çekti.
Binaların cephesine, mevkisine, konumuna göre, dairelerin genişliğine göre biz karar veriyoruz. Oysa ki bizim karar vermemizdeki en büyük etken şu olmalı. Doğru bir mühendislik hizmeti almış mı binamız? Kimler tarafından yapılmış? Doğru bir denetimden geçmiş mi? Hangi malzemeler kullanılmış ve kimler tarafından yapılmış? Bunu öğrenmemiz bizim için en öncelikli olan olmalı. Çünkü binalarda en değerli varlıklarımız canımız, çocuklarımız, eşimiz kalıyor. Onların güvenliği için önce bunu sorgulamamız gerekiyor. Uygun denetim hizmetini alan binaların depremde herhangi bir can kaybı olmadan atlatacağını düşünüyoruz.
Araç alırken araç ruhsatına bakarak araç hakkındaki bilgilere ulaşıldığını ifade eden Doruk, binalarda da kimlik uygulamasına geçilmesi gerektiğini ve bu sayede vatandaşların binalar hakkında bilgiler edinmesi gerektiğini söyledi.
Biz bir binayı alırken nasıl bir aracın ruhsatına bakarak motor hacmi ne kadar, işte taşıma gücü ne kadar bunu öğrenebiliyorsak, bir binayı alırken bu binada hangi beton sınıfı kullanılmış, nasıl projelendirilmiş, bunu kim yapmış, hangi yıllarda imalat yapılmış, projesini hangi yönetmeliğe göre yapılmış, hatta imar affından, imar barışından yararlanmış mı? Bunun olacağı, bunun gösterileceği bir kimlik kartı, bir bina kimlik kartı gibi uygulamanın bir an önce hayata geçirilmesi gerekiyor.